Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar, yeni bir savunma sanayi videosuyla daha karşınızdayız. Türkiye'den savunma sanayide bir hamle daha. S P E W S iki elektronik harp kendini koruma sistemi F on altılarda bile kullanılabilecek. Türkiye F on altı savaş uçakları için de kullanılabilecek S P E W S iki elektronik harp kendini koruma sistemini dünyaya tanıttı. Testlerini başarıyla geçen S P E W S iki elektronik harp kendini koruma sistemi, özellikleriyle de mest etti. Türkiye savunma sanayisinin hediyesi S P E W S iki, her çeşit radar tehdidine karşı elektronik karşı tedbir kabiliyetini de kapsıyor. Teknoloji ve savunmada rakiplerine hızla fark atan Türkiye, yeni bir yazılımla daha dikkatleri üzerine çekti. Türkiye İHA, S İ H A, insansız helikopter derken şimdi de S P E W S iki elektronik harp kendini koruma sistemi geliştirdi, savaş uçaklarında da kullanılabilecek. S P E W S iki elektronik harp kendini koruma sistemi ile Türkiye savunma sanayide yeni bir çağ başlattığın A L Q yüz yetmiş sekiz beş artı, F on altı Blok elli C savaş uçaklarında kullanılmak üzere Aselsan ana yükleniciliğinde M I K E S ve B A E Systems I S I ile tarafından geliştirilen ve gelişmiş bir kendini koruma sistemidir. F on altı C Blok elli uçaklarında kullanılmak üzere altmış adet elektronik harp kendini koruma sisteminin teminini kapsıyor. S P E W S iki sistemi radar ikaz almacı ve R F karıştırıcıdan müteşekkildir. S P E W S iki elektronik harp kendini koruma sisteminin görevi, platform üzerindeki diğer aviyonikler ve karşı tedbir salma sistemi ile uyumlu olarak çalışarak, tehdit radarlarını tespit, teşhis, karıştırma ve aldatma fonksiyonlarını yerine getirmektir.
An
A L Q yüz yetmiş sekiz beş artı, kullanıcıya anlık durum bilgisi sağlayan radar ikaz alıcısı ve buna entegre olarak çalışan aldatıcı, R F karıştırıcı alt sisteminden oluşan bir kendini koruma süitidir.
An
A L Q yüz yetmiş sekiz V beş artı içerisinde bulunan atım kontrol işlemcisi etkili bir korunma sağlamak amacıyla uçak üzerinde bulunan chaff flare atım sistemlerini kontrol eder. Türk F on altı Blok elli C uçakları üzerinde test edildi.
An
A L Q yüz yetmiş sekiz V beş artı, göreve uygun olarak uçuş hattında programlanabilme özelliğine sahiptir. Sistemin, tehdit veri kütüphanesi program güncellemeleri, görev veri dosyası üretici ile yapılabilmektedir. Uçuş sonrası analizler için ise veri toplama amaçlı kayıt modu bulunmaktadır. Sistem, L R U seviyesinde hata izolasyonu sağlayacak kapsamda cihaz içi test, C I T kabiliyetine sahiptir.
An
A L Q yüz yetmiş sekiz V beş artı, in tasarım, test ve tüm kalifikasyonu Amerikan askeri standartlarına uygun olarak gerçekleştirilmiştir. Her bir sistem gereksinimi Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı katılımıyla doğrulanmış ve sistem performansı Türk F on altı Blok elli C uçakları üzerinde test edilmiştir.
Testlerde, yakın geçmişte güncel tehditlerle faal hale getirilen E H T E S T yerleşik beş adet yerden havaya füze ve silah sistemi radarı ile bir, inci Ana Jet Üs Komutanlığı tarafından sağlanan bir adet F dört uçağı ve bir adet F on altı uçağı da tehdit olarak kullanıldı. beş farklı pilotun komuta ettiği, üç farklı F on altı uçağı ile toplam yirmi iki sorti yapılarak S P E W S iki sistemi toplamda kırk saati aşkın bir süre boyunca aynı anda aktif olan hava ve yer tehditleriyle test edildi. Uzun uçuş saatleri boyunca sergilediği yüksek performansı, istikrarlı ve güvenilir sonuçlar vermesi, algılama ve karıştırma etkinliğinin yüksekliği ile S P E W S iki sistemi, filo komutanının da aralarında bulunduğu pilotlardan tam not aldı. M I L E beş bin dört yüz Class ikiye uygun olan sistemin tasarımında, güvenilirlik için M I L S T D yedi yüz seksen beş, yazılım için M I L S T D dört yüz doksan sekiz, idame edilebilirlik için M I L S T D dört yüz yetmiş ve kalifikasyon için de M I L S T D sekiz yüz on standartları uygulanmıştır. Düşük arıza oranı ve hızlı tamir imkanı. Kapsamlı cihaz içi test. Özel tasarım ekipman ve cihaz içi test ile hat seviyesi bakım. Otomatik test cihazı ile üs ve depo seviye bakım. Savaş uçaklarında kullanılmaya E L V E R I Ş L I L I K açısından tam K A L I F I K A S Y O N.
Uçuş güvenliği sertifikalı.
Aviyonik entegrasyonu, uyumlaştırılması, performans optimizasyonu, sistem özellikleri. A N A L Q yüz yetmiş sekiz, Türk Hava Kuvvetleri envanterindeki uçaklar için geliştirilmiş bir kendini koruma sistemidir. Radar ikaz.
Alıcısı ve her türlü yer destek sistemleri Aselsan tarafından geliştirilmiştir.
Sistem entegrasyonu ve uçak aktivasyonları Aselsan tarafından gerçekleştirilmiştir. Elektronik karşı tedbir. Elektronik karıştırma ile koordineli chaff flare atımı. R I A, E K T ve sarf edilebilir mühimmatın tek entegre sistemde yönetimi.
Hatta programlanabilirlik.
Uçak silah sisteminin entegre bir parçası. Uçak aviyonikleri ile tam entegrasyon. Uçak gövdesi içine monte edilebilir. Uçuş sonrası analiz için radar sinyallerinin özel kayıt modu. Seri üretim Aselsan tarafından yapılmıştır. Modüler tasarımı, diğer platformlara uyarlanabilirliği sağlamaktadır. Radar ikaz alıcısı, tehdit belirleme, pilot uyarma ve otomatik karşı tedbir yönetimi. Güçlü ve çoklu görev çoklu alıcı yapısı. Modern tehditlere karşı tam yeterlilik, yüksek hassasiyet, kesin parametre ölçümü, hızlı karşı tedbir uygulama, düşük yanlış alarm oranı. Elektronik karşı tedbir, yüksek etkili yayın gücü, modern tehditlere karşı düşük gürültülü güç yükselteci. Her çeşit radar tehdidine karşı elektronik karşı tedbir. Aynı anda çoklu tehdit karıştırabilme özelliğine sahip.